Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Bedi'as Semavati vel Ardı, Ya Zel Celal vel İkram, Ya Zel Ya Zel Celal vel İkram isimleri okunan Bedir ehlinden bu mübarek sahabe-i kiram hazaratının ruhaniyetlerini meclisimizde hazır eyle. Dualarımıza amin demelerini nasip eyle. Ruhaniyetlerini bizden haberdar eyle. Onlar hürmetine cümle müşkillerimizi hallü hasan eyle. Sıkıntılarımızı feraha tebdil eyle. Filistin'de, Gazze'de Müslümanlar zulüm altında. Sen ya Rabbi ashab-ı kiramı, Bedir ehlinin ervahını ve ruhaniyetlerini zalim ve baği ve gasıp Yahudilerin üzerine irsal eyle ya Rabbi. Kılıçlarıyla onları kahreyle ya Rabbi. Ya Rabbi lanetinle onlara büyük lanet eyle ya Rabbi. Devletlerini tarumar eyle ya Rabbi. En yakın zamanda İslam alemine şuur ihsan ederek Yahudinin zulmünden bütün Müslümanları halas etmelerine vesile eyle ya Rabbi. Türkiye'yi lider ülke eyle ya Rabbi. İslam aleminin başında şuurlu eyle ya Rabbi. Ve Müslümanlara şuur ihsan ederek bu zalim Yahudinin bütün şerrini ortadan kaldırmalarına onları sebep eyle, vesile eyle. Ya Rabbi sen yemin ettin ki ve istezene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ilâ yevmil kıyamet men yesûmû sû'el ikâb. Kıyamet gününe kadar onlara en kötü azapları tattıracakları musallat edeceğim diye ilan ettin. Bu ilanın haktır ve gerçektir. beş on sene onlara bir devlet verdin. Fakat bu bir mühlettir, bir fitnedir, bir imtihandır. Sen vaadini tahkik eyle ya Rabbi. Yine onların başına bela olacakları musallat eyle ya Rabbi. Onları kırıp geçirecekleri, şerlerini def edecekleri musallat eyle ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasırın. İslam ve Müslümanları bu Yahudinin ve ortaklarının ve yandaşlarının şerlerinden en yakında halas eyle ya Rabbi. Sen fazl-ı kereminle bizlerin de hayırlı muratlarımızı ihsan eyle. İstanbul depremini tehir eyle. Bütün evleri, ocakları yeniden düzgün yapıncaya kadar tecil eyle. Sen fazl-ı kereminle bizi göçük altında kalmaktan muhafaza eyle. Ekonomiyi hayırla ıslah eyle. Borçlarımıza eda nasip eyle. Fazl-ı kereminle ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Darlık, maddi sıkıntı yüzünden günaha düşmekten muhafaza eyle. Bir vakit namaz terk etmekten muhafaza eyle. Ölünceye kadar elimizle, ayağımızla, gözümüzle, kulağımızla, bütün azamızla metalanmak nasip eyle. Elden ayaktan düşürme, kimselere muhtaç eyleme. Son namazımızı da ayakta kılmak nasip eyle. Secdede secde yapabilmek nasip eyle. Ya Rabbi abdestli ölmek nasip eyle. Ya Rabbi Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i görerek ölmek nasip eyle. Onun şefaatiyle Ya Rabbi şeytanı bizden son nefeste uzak eyle. Allah'ım mahşerde Ya Rabbi hesapsız azapsız ilk zümreyle giren cennete ilk girenlerle girmek nasip eyle.
Allah'ım kulaklarından halas eyle. Ölmeden evvel ödemek nasip eyle. Senin haklarını bir hakkını ifa muvaffak eyle. Ya Rabbi amin diyenleri nar cehennemden azad eyle. Salli ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Ya Rabbi külliyemizi bize iade eyle. Ya Rabbi esbabını halk eyle. Manileri izale eyle. Efendi Hazretlerimize gargay garik rahmetler eyle. Fevkat tecellileri ihsan eyle. Ya Rabbi geçmiş meşayihine ilhak eyle. En yüksek derecelere irka eyle. Ya Rabbi çok emek etti bu dini mübin İslam'a. Sen bütün emeklerinden dolayı ona mükafatlandırdığın kullarının en hayırlısıyla mükafatlandır. Ve Ya Rabbi rabıtasını bozmaktan, bozdurmaktan muhafaza eyle. Rabıtasını bozdurmaya çalışanlara fırsat verme. Yolunu bozdurmaya uğraşanlara, kötü niyetlilere fırsat verme. İç yüzlerini izhar eyle. En yakın zamanda Efendi Hazretlerimize hakiki bağlı olan vefalı kullarını maddi manevi her sahada mansur ve muzaffer eyle. Medreselerini daim eyle. Onun rabıtasıyla meşgul eyle ve mamur eyle. Amin ya Rabbel alemin. Çocuklarımızı terbiyeden aciz kaldık. Hayırla ıslah eyle. Hayırla hidayet eyle. Bir zerremizi cehenneme tarh eyleme. Fasık, kafir, facir, münafık bizden halk eyleme. Nesillerimizin imansız olması olacağı bir zamana geldiğinde onların nesillerini kat eyle ya Rabbi. Bizleri de ya Rabbi fitneye düşürmeden kabza eyle ya Rabbi. İman selametiyle kabza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Bedir ehlinin feyizlerini, bereketlerini, rahmetlerini, dualarını şu mübarek saatte şurada toplanan kadın erkek hazır bulunan cemaatin içimize, dışımıza, üzerimize irsal eyle ya Rabbi. Bizleri nura gark eyle ya Rabbi. Rahmetine gark eyle ya Rabbi. Şu mübarek saatten sonra günaha bulaşmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bundan evvel günahlarımızı affeyle, mağfiret. Boyunlarımı şu on yedinci gecede cehennemden azat eyle ya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ehl-i sünnet müdafaasında, Efendi Hazretlerimizin rabıtasının müdafaasında gayret eden kardeşlerimizle beraber biz de gayret ediyoruz. Bizi muvaffak eyle. Ya Rabbi, Furkan gecesindeyiz. Yarın Furkan günüdür. Hakkı batıldan ayırdığın gibi şimdi de haklıları haksızları tefrik eyle. Hakkı ve haklıları üstün eyle. Batıl ve ehlini zelil eyle. Ehli bid'ati hakir eyle. Ehli sünneti aziz eyle. Amin, amin ya mu'in ya mücibes sâilin. Burada kadın erkek cemaatimizin amin diyen kardeşlerimizin hepsinin içinde derdi olan, müşkili olan, sıkıntısı olan, hastası olan, kendi hasta olan kardeşlerimiz vardır. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen Bedir ehli hürmetine en çabuk icabeti onların ismi anıldığında yaptığını meşayih tecrübe etmişler. Bizim tecrübeye ne hacetimiz var? Dostlarına iman ettik. Kurban olduğum sana Allah'ım şu mübarek saatte, şu mübarek on yedinci gecede Bütün kardeşlerimizin ve bu fakirin dua eden amin diyen her birerlerimizin ne hayırlı muradımız varsa ihsan eyle. Müşkillerimizi hallü asan eyle. Sıkıntılarımızı feraha tebdil eyle. Ya Rabbi darlıklarımızı ferece tahvil eyle. Ve ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Cümlemizi ya Rabbi en hayırlı günümüzü sana kavuşacağımız gün eyle. En hayırlı amelimizi son amelimiz eyle. Günlerimizin en hayırlısını cemalini göreceğimiz gün eyle. Ya Rabbel alemin son nefesimizi en hayırlı zikirle geçen nefesimiz eyle. Gafil yaşamaktan, gafil ölmekten muhafaza eyle. Amin, amin. Bi hurmet Taha ve Yasin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin.